Zihin ve beden sağlığı için bir başka yöntem muhakkak başka yöntemler de var. Ben bunlardan bir tanesi üzerine durmak istiyorum. Bugüne kadar size bu özellikle virüsle ilgili olarak hep önlemlerden bahsedildi. Neler yapacağız, neler yapmayacağımız diye. Bu korunmaya yönelik bir anlamda e, reaktif e, öneriler bunlar ve tabii ki çok önemli. Ama benim burada söylemek istediğim şey ise e, bunun aksi yönde, yani e, krizi fırsata dönüştürmenin ve zihin ve bedensel sağlıklı yaşamayı bugünden yarına, bu kısıtlamaların olmadığı günlerde uzatılabilmek için e, bir başka bir önerim var. O da olumlu bir yaklaşım. Yani krizi nasıl biz fırsata dönüştürebiliriz? Bunun e, sağlık açısından, zihin sağlığı açısından e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, önerim şu, e, kendi içinize kapanarak bu dönemi atlatmaya çalışmak yerine e, bir şeyler yapmakta, olumlu bir şeyler yapmakta yarar var. Özellikle e, daha önce de yapmış olduğunuz fakat bir süre ara verdiğiniz bir şeyleri, bir şiir yazmak mıdır, bilmem bağlama çalmak mıdır, nakış dikiş midir, her neyse, onlara yönelmek ve onları tekrar ele alarak e, canlanmak. E, hatta hatta daha da önemlisi e, bu fırsatı iyice kullanıp yeni bir şeyler öğrenme, yeni bir şeyler yapma. E, elimizdeki akıllı telefonlarla, olanaklarla, internet vasıtasıyla yepyeni şeyleri öğrenmek mümkün. Hatta geleceğe yönelik e, çocuklarımıza, torunlarımıza aktaracağımız bazı e, anılarımızı, bilgilerimizi e, de kaydetmek e, ve tarihi ufak da olsa bir not düşmek mümkün. O zaman da bu e, zarureti bir anlamda fazilete dönüştürmüş olacağız.